Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail Çalışmaz. Bugün Chevrolet Lacetti arabamıza plakalık ve boyun yastığı montajı yapacağız arkadaşlar. Hemen size kısaca göstereceğim. Daha önceki arabama şöyle plakalık montajı yapmıştım. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Aynen şöyle görünüyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi üzerinde YouTube logosu 2 adet ve İsmail Çalışmaz yazıyor. Bundan bir tane var. Bunu bir tane öne takacağım. Ayrıca başka da sipariş vereceğim. Bundan birazcık bahsedeyim. Bu daha önce şu an parlıyor gördüğünüz gibi. Parlak değildi. 8.90 aldım. Zaten şu an gitti gidiyor da ya da N11'de alabileceğiniz en düşük fiyatlı plakalık bu. Hani isim yazdırmak istiyorsanız, başka logolar falan istiyorsanız zaten hani başka yerden bedavaya bulabilirsiniz. Söylediğim gibi burasında bu kadar parlaklık yoktu. İsterseniz o işlemi de şimdi izleyebilirsiniz. Evet, plakalığımızın birazdan montajını yapacağız. Zaten basit bir montajı var gördüğünüz gibi. Ben size bir de boyun yastıklarını göstermek istiyorum. Boyun yastıklarınızda bir detay var arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi boyun yastıklarımız var. Bunu daha önceki arabama da takmıştım. Üzerinde isim ve YouTube logosu olduğu için aldım. Alacağım yeni arabaya tekrar takarım diye. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bunu arkadaşlar tamamını biz kendimiz yaptık. Bu normalde kumaştı. Üzerine deri, yeniden bir deri kestirip annem tek tek yaptı. Bu görmüş olduklarınız zaten sticker. Kolay çıkıyor. Ben bunları ütüyle, üzerine ütü bastırarak yaptım ama kolaylıkla çıkabiliyor. Çünkü boynunuzda böyle çok hareket ettirdiğinizde bunlar çıkabiliyor arkadaşlar. Bunlardan 4 tane var. 4'ünün de montajını gerçekleştireceğiz. Şöyle göstereyim hepsini tek tek. Mesela bunda iyi çıkmış. Bunun tamamı duruyor. Ayrıca 4 tane daha. Toplamda şöyle 2 tane daha göstereyim. 4 tane var. Bunların isimlerini belki sonradan düzeltebiliriz. İlk önce plakalık montajıyla başlayalım. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videolarımı çok sıklaştırdım arkadaşlar. Sizi uzun zaman videosuz bırakmamak için videolarımı sıklaştırdım. Bol bol video atmaya çalışıyorum. Böyle daha çok video istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz bu tarz videoların devamı gelir. Şimdi isterseniz önce plakalık montajımızla başlayalım. Daha sonra da boyun yastıklarını takalım ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. İşlemimizi bir adet tornavida ile yapabiliriz. Yıldız tornavida ile. Ama bende şöyle bir tornavida takım var arkadaşlar. Bu tornavida takımını kullanacağım. İlk önce eski plakalımızı sökeceğiz. Eski plakalımız da zaten basit sökülüyor. Sizin plakalığınız olmasaydı Sizin plakalığınız olmasaydı böyle vida falan da olabilir plakada. Artık vida atılmıyor ama ya da bant falan o gibi şeyler varsa bantı da sökmeniz gerekiyor olabilirdi. Gördüğünüz gibi burada yıldız tornavida yok arkadaşlar. Yıldız tornavida yerine böyle onluk somun takmışlar. Bize anahtar gerekecek. Onluk anahtar yerine benim şöyle bir vida ucum var. Böyle bir vida ucuyla da işimizi halledebiliriz. Hangisi kolayımıza geliyorsa onu yapıyoruz zaten. Çok küflenmiş. Umarım açarım. Evet, bunu açmamız da iyi oldu. Üzerinden bir müddet daha geçseydi belki de çok küflenecekti. Hiç açamayacaktık. Başka yöntemler deneyecektik. Bir de bunu deneyeyim, açılıyor mu? Evet. Zor da olsa açılıyor. Bu plakalığı yaklaşık herhalde araba alındığından beri kullanmışlar. Evet, eski plakalığımızı atalım şöyle. Gördüğünüz gibi arabanın orijinal bir plakalığı var. Kendine ait. Buna da vida ile atılabilirdi ama artık öyle bir şey yok arkadaşlar. Vida attığınızda plaka vizeden, muayeneden geçmiyor. Bu yüzden plakalık kullanmak daha iyi. Hem plakalıkta isminiz vesaire gibi şeyler de yazıyor. Daha çok yakışıyor yani. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Böyle duracak. Plakalığımı böyle ortaladım. Bunlarda zaten belirli delikler oluyor. Şöyle göstereyim size. Bunlarda gerekli delikler oluyor. Bu deliklerin hangisi size uyuyorsa gerekirse şöyle birazcık genişletebilirsiniz. Buralardan deliyorsunuz. Mesela burada şu iki bölüme uydurulmuş. Bende de aynı bölümler var. Farklı da olsa aynı şekilde basmıyorlar ama farklı da olsa gerekli bölümlere takabilirsiniz. Sizin plakanızda uyacaktır yani. Şimdi bizim vidalarımız bayağı geniş olduğu için pul atmamıza gerek yok ama siz ufak böyle akıllı vida tarzında vida atacaksanız ince küçük, bunlara pul koysanız daha iyi olur. Çok sıkarsanız da kırılabilir. Bu yüzden çıkmayacak şekilde şöyle zorlandığınızda bırakın. Bu bütün her şey için geçer. Bu plastik parçalar genelde kırılabilir. Kırılırsa da tamiri zor olabilir. Bu yüzden her zaman vidayı çevirdiğinizde, zorlandığınızda bırakabilirsiniz. Şöyle bakalım. Bunda da ben bu kadar zorlandım. İstesem daha çok sıkarım yani. Bundan 2-3 tur daha sıkarım ama bu plastiği kırmaya neden olabilir. Bu yüzden böyle ideal arkadaşlar. Ben plakalığımın şu durumunu beğenmedim. Şu köşelerden birer tane daha vida atmayı düşünüyorum. Bu yüzden akıllı vida atacağım. Şimdi de plakamızın kendisini takacağız. İlk önce alt bölümü takıyoruz. Bu sizin plakalarınızda farklı olabilir. Yani ilk önce üstü takıp sonra altı takıyor olabilirsiniz. Bu değişiyor. Bu da böyle soketli olduğu için en son bunu takacağız. Bu normalde böyle çıkmalı olurdu ama bu direkt takmalı arkadaşlar.
Şu anda plakalık montajımız tamam. Şimdi içeri geçelim. Boyun yastıklarını takalım. Evet, boyun yastıklarımızın montajını şu an gerçekleştirdim arkadaşlar. Çok zaten basit bir işlemle yerine takılabiliyor. Koltuk başlıklarını sökebilirsiniz. Sökmeden de takabilirsiniz. Bunlardan internette ya da çoğu aksesuarcıda satılıyor. Peki faydalı mı yoksa görsel açıdan mı takılıyor, ondan bahsedeyim. Yani açıkçası ben pek faydasını görmüyorum. Biraz da görsel bir aksesuar diyebilirim. Ve deri olması de tabii bir avantaj. Deri her zaman daha pahalıdır ve daha iyidir. Yani kumaşa göre şu şekilde. Yani koltuk başlıklarımız başımızı koyduğumuzda işe yarıyor. Bunlar da yani boynumuza denk geliyor. Birazcık işe yarıyor olabilir. Yani ben şimdi gidip de ben faydasını görmedim vesaire gibi şeyler diyorum ama siz belki buna tepki gösterebilirsiniz. Ben açıkçası faydasını görmedim. Belki siz faydasını görmüş olabilirsiniz ya da kullanan arkadaşlar faydasını görmüş olabilir. Yani bununla da işlemimizi tamamlamış olduk. Chevrolet Lacetti ile farklı videolar istiyorsanız aşağıdan yorum kısmında belirtin. Çünkü bu tarz videolar arkadaşlar bana Instagram'dan ya da YouTube yorumlarından geliyor. YouTube yorumlarında şunu yap, bunu yap, bunu tak, şu aksesuar montajını yapabilir misin vesaire gibi sorular ya da öneriler geliyor. Ben de bunlara göre videolar hazırlamaya çalışıyorum. Elbette sizin söyledikleriniz, sizin yazdıklarınız benim için çok önemli. Bu yüzden yorum kısmında kesinlikle önerilerinizi ve yapmam gereken, takmam gereken şeyleri belirtin. Dediğim gibi de kanalımıza abone olursanız, bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna da basarsanız çok mutlu olurum. Kanalımıza abone olup da bildirimleri açmayan arkadaşlar var. Arkadaşlar şu anda kanalımızda yaklaşık 7200 abone var ama bunların sadece 440 tanesi bildirimlerini açmış. Yani hem abone olup hem de bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Gelecek videolarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.